Evet arkadaşlar, ilk kodumuzu gösteriyorum. 404. Arkadaşlar Griffin'i kazandım. Abi ben bir tane daha Griffin istiyorum abicim, ne olursun. Abi istedik verdi arkadaşlar. Arkadaşlar Imposter'dan bir tane daha verdi gördüğünüz gibi. Oha abi, anime karakteri gibi. Arkadaşlar şu adamın karakterine bakar mısın?
We make the strings louder.
Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Jaack. Arkadaşlar bugün karşınızda gördüğünüz gibi Pet Simulator X oynuyoruz ve arkadaşlar bugün piyasada olan tüm Pet Simulator X'te denenen kodları deneyeceğim arkadaşlar. Yeni kodlar buldum. Onları deneyeceğim. Bakalım çalışacak mı, olacak mı, olmayacak mı hiçbir fikrim yok. Gerçekten bazıları çalışıyor da olabilir. Günleri geçmiş de olabilir. Hiç çalışmıyor da olmuş olabilir arkadaşlar. Hepsini deneyeceğim sizlerle birlikte. Bunları denerken çalışan da olursa arkadaşlar sizlerin de işine yarar diye düşünüyorum. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar bu arada önceki videoyu izleyenler bilir. Yani şu petler arkadaşlar gördüğünüz gibi neon yapmıştık sonunda. Çok istiyordum neon peti arkadaşlar. Şu gördüğünüz gibi küçük canavarımız da burada duruyor ve penguenimiz de var arkadaşlar gördüğünüz üzere. Bu arada arkadaşlar videoya geçmeden önce yakın zamanda abicim bir dakika, bu ne? Abi adamların tipine bakar mısın? Arkadaşlar adamın kostüm falan da abicim sen nesin böyle? Abi çok değişik bir şey bu. Abi şuna bakar mısınız arkadaşlar? Karşılaştığımız şeye bakar mısınız? Çok güzel bir petmiş ya. Şunun tipine, görünüşüne, kanatlarına bakar mısınız arkadaşlar? Gerçekten baya güzelmiş. Efsanevi bir pet arkadaşlar. Umarım bizim de bir gün olur. Adamın tipi de çok <laughs> gözüküyor arkadaşlar. İki tane koruması var gördüğünüz gibi. Önde de arkada da adama bakıyoruz. Adamın da duruyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bizim petlerimize bakın. Adamın petlerinin tipine bakar mısınız? Gerçekten çok iyi ya. Abi adam bayağı arkadaşlar oynuyor oyunu gördüğünüz gibi. Bakalım hangi yumurtadan açacak. Gerçekten çok merak ediyorum ne yapacağını arkadaşlar. Kodları denemeden önce şu adamın gerçekten çok ilgimi çekti ve çok garip gözüküyor. Ne yapacağını görmek istiyorum arkadaşlar hızlı bir şekilde de. Adam bizden mi kaçıyor? Dostum gel buraya, nereye gidiyorsun? Abi arkadaşlar adam kilitli olan yere gitti. <laughs> Gördüğünüz gibi biz daha o kadar yani yükselmedik bile. Abi adam bayağı bir kasmış arkadaşlar. Adamın VIP yani biz gittiği yere gidemiyoruz. O kadar iyi adam kasmış oyunu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada da bayağı bir pet neonlaştırmışlar ya. Maşallah arkadaşlar herkes kasıyor ya. Biz de kasacağız arkadaşlar ve kodları deneyeceğiz. Bu arada arkadaşlar yakın zamanda Robux çekilişi olacak, haberiniz olsun. Diğer videolarda yakın zamanda arkadaşlar çekiliş yapacağım. Onları da kaçırmamak için kanalıma alt taraftan abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın sakın ama sakın. Bildirimleri de açarsanız çok ama çok mutlu olurum ve siz de çekiliş videosu geldiğinde arkadaşlar kaçırmamış olursunuz o videoyu ve katılmış olursunuz. O yüzden dediğim gibi arkadaşlar sakın ama sakın abone olmayı ve like atmayı unutmayın diyerekten şöyle başlayalım arkadaşlar. Abi şu adamı gerçekten önce bir izlemek istiyorum. Çok merak ediyorum ne yapacağını. Çünkü gerçekten çok gizli bir adama benziyor. Çok garip bir adam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada petlerimizi golden'a çevirip ondan sonra biliyorsunuz ki arkadaşlar neon yapabiliyorsunuz golden petlerinizi de. Bu adam bayağı kasıyor ya. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Bizim işte yarasamız falan var. Buradan şansımız da çok düşük. Ama arkadaşlar merak etmeyin, çok fazla paramız var. Az çok paramız var arkadaşlar, biliyorsunuz. Jaack biraz fakir. Onları da arkadaşlar hemen şöyle para kasalım bize bir yandan. Onları da kasıp arkadaşlar biz de açacağız yani hiç sorun değil. Biz de arkadaşlar bugün yumurtalara boğulacağız. Açacağız, her şeyi açacağız. Golden yapacağız. Neon yapmaya çalışacağız. Her şeyi yapmaya çalışacağız. Bu ne abicim? Gördüğünüz gibi burada Kullanabileceğimiz şeyler var arkadaşlar. Bizde de varmış arkadaşlar. Bakın bizde de bir sürü iksir var. Gördüğünüz gibi bunların hiçbirini kullanmadım arkadaşlar ben. Bu videoda da kullanacağız. Gördüğünüz üzere her şeyimiz var arkadaşlar. Çok fazla şeyimiz var ve hemen öncelikle arkadaşlar sizlere gerçekten videonun başında söyledim. Kodları göstermeden önce şurada birazcık arkadaşlar hediyelerimiz birikmiş. Bir tane hediyemiz var. Hemen bunu açalım. Neymiş ne değilmiş, bize ne verecek bakalım. Biliyorsunuz ki bir önceki videoda izlemediyseniz sağ üstteki kartlardan ulaşabilirsiniz. Orada arkadaşlar bize o sürpriz hediyeyi vermemişti arkadaşlar bildiğiniz gibi ama burada neyse ki verdi. 24K elmas verdi çok güzel bir şekilde. Şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte benim bulduğum kodları deneyeceğiz. Yeni olduklarını iddia ediyorlar arkadaşlar ve yani çok fazla araştırdım. Gerçekten çalışan var mıdır yok mudur hiçbir fikrim yok. Ben de sizlerle birlikte kodların çalışıp çalışmadığını göreceğim arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde bakalım. Umarım çalışır. Gerçekten çok fazla çalışmasını istiyorum ben de. İlk kodumuzla birlikte başlayalım arkadaşlar. Umarım çalışır. Evet arkadaşlar, ilk kodumuzu gösteriyorum. 404 Roblox yazıyoruz arkadaşlar hızlı bir şekilde. Bakalım olacak mı? Umarım olur yani. Olmasını istiyorum arkadaşlar. Şu şekilde yazdığınız zaman bu kod oluyor mu bakıyoruz arkadaşlar bu şekilde. Ve gördüğünüz gibi olmuyor arkadaşlar. Zamanı geçmiş diyor. Okey dedim ve başka bir kod daha deniyorum arkadaşlar şimdi. Evet arkadaşlar, böyle bir kod daha buldum. Gördüğünüz gibi 1 milyon followers diyoruz. Yani 1 milyon takipçi diyoruz ve bakıyoruz arkadaşlar bunun da tarihi geçmiş. Yani gerçekten bilmiyorum. Umarım birisi olur abi. Gerçekten çok olmasını istiyorum arkadaşlar. Denemeye devam ediyorum. Birkaç tane daha kod buldum. Onları da deneyeceğim. Umarım olur ve zaman geçmemiş olur. Hızlı bir şekilde onlara da bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle bir kod daha buldum. Bunu da deneyeceğim. Umarım bunun da tarihi geçmemiştir. Yani gerçekten çok merak ediyorum. Bunlar dediğim gibi yeni bulduğum şeyler arkadaşlar. Yeni bulduğum kodlar. Ama tarihi de geçmiş oluyor gördüğünüz gibi. Yani elimden geldiğince piyasadaki kodları bulmaya çalıştım arkadaşlar. Bunun da tarihi geçmiş. Aa, bir tanesinde geçmemiş olsun. Ne olursun olsun yani. Evet arkadaşlar, tüm kodları denedim, bulabildim. Hepsi bu kadardı. Yani tarihi geçmiş diyor ama belki siz denerseniz olabilir. Hiçbir fikrim yok gerçekten olup olmayacağına dair. En azından bir denersiniz arkadaşlar. Biz kodları denedikten sonra şöyle bir hediyemiz var abi. Bunu da açalım hızlı bir şekilde. Gördüğünüz gibi ne de verdi abi? Para veriyor bize. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bugün bizler de bir sürü yumurta açıp bir sürü pet kasacağız. Öncelikle arkadaşlar sizlere bendeki petleri gösteriyorum. Şu gerçekten yani şu canavardan istiyorum arkadaşlar. Öncelikle söyleyeyim, gerçekten çok hoşuma gidiyor. Şunun neonunu düşünsenize, gerçekten çok güzel olur. Şöyle hızlı bir şekilde gelelim. Bayağı bir paramız var arkadaşlar. Yani buradan bir sürü golden bir şeyler çıkıyor arkadaşlar. Şu yumurtalardan açmak istiyorum açıkçası. Yani bakalım bize arkadaşlar yaygın olan yumurtalardan veriyor ama ben arkadaşlar güzel bir yumurta ve gerçekten değerli bir yumurta çıkacağına inanıyorum. Yani daha da pahalısından mı açsak diye düşünmüyor değilim açıkçası arkadaşlar. Şöyle daha kaliteli, daha düzgün bir şeylerden versin. Bir yumurtadan açalım ki arkadaşlar sürekli onlarla aynı şey versin ve bize şansımızı o şekilde artıralım abi. Şu arkadaşlar şu beyaz şeye bakar mısınız? Adının da ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok gerçekten. Çok güzel gözüküyor. Onun için bu yumurtayı da açacağım abi. Gecko verdi arkadaşlar. Tipe bakar mısınız? Gerçekten bir tatlı bir geckoymuş bu arada. Böyle hızlı bir şekilde açmaya devam edelim arkadaşlar. Bugün filin tipi de çok değişik. Arkadaşlar bu yumurta bayağı güzel. Değişik hayvanlar veriyor gördüğünüz gibi. Şu yanındaki imposter'dan açmak istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz bizim küçük canavarlardan. Ama şöyle biraz daha bize versin arkadaşlar. Şu fil hoşuma gitti. Çok da çıkma oranı var arkadaşlar yani. En fazla da bundan <laughs> çıkıyor sanırım. Yani gördüğünüz gibi bayağı bir 3 tane falan arka arkaya çıktı. Şöyle açmaya devam ediyoruz abi. Abi bayağı bir verdi. Bayağı bir verdi. Bunu golden yapabilir miyiz bilmiyorum. Hiçbir fikrim, gerçekten hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Bir tane daha gecko verdi. Birkaç tane daha bundan açmayı düşünüyorum. Gördüğünüz gibi 12 bir coinsimiz var zaten. Çok fazla değil ama olsun. Arkadaşlar Griffin'i kazandım. Abi çıkma oranı %2 olan Griffin'i kazandık arkadaşlar. Şuna bakar mısınız?
Abi ya arkadaşlar gerçekten çok güzel oldu bu. Gerçekten çok güzel. Kartalı kazandık arkadaşlar. Abi mutlu taşı da kazandık. Arkadaşlar Griffin hatırladığıma göre kartal olması gerekiyor. Kartalı kazandık arkadaşlar. Gerçekten çok sevindim şu an ya. Abi acaba bir daha çıkar mı arkadaşlar? Griffin Neon'unu düşünür müsünüz? Gerçekten çok güzel olmaz mı ya? Şöyle yumurtalarımızı açmaya hızlı bir şekilde devam edelim abi. Ne olursun ne olursun bize Griffin ver abicim. Ne olursun Griffin ver. Gerçekten Griffin çok güzel arkadaşlar bence ya. Fil vermeye devam ediyor. Ver abi. Filleri de golden yapıp onları da neon'a çevirmeye çalışırız. Gerçekten benim amacım arkadaşlar tüm petlerimi neon yapmak. Yani böyle en değerli petleri toplayıp neon yapmak istiyorum. En büyük hedefim o arkadaşlar. Şu an açmaya devam ediyoruz gördüğünüz gibi. Ben bir tane daha Griffin istiyorum abicim. Ne olursun. Abi istedik verdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle hemen Griffinleri de kullanmak istiyorum arkadaşlar. Dostum arkadaşlar ya bayağı bir şeymiş arkadaşlar. Bu penguen gerçekten çok güçlü gösteriyor. 569 diyor. Ama arkadaşlar şu gerçeği takacağım arkadaşlar. Ben Neon çok seviyorum. Biliyorsunuz ki Neon olması önemli abi. Şu hemen çıkaralım ve şunu takalım abi. Bakalım arkadaşlar uçuyor. Şunun güzelliğine bakar mısınız abi? Ya Griffin çok arkadaşlar sinirli ve güzel gözüküyor açıkçası. Bakalım abi şöyle bir yürüyelim. Abi sen nasılsın ya arkadaşlar, bakın şuna nasıl uçuyor, çok güzel gerçekten. Abim selamünaleyküm, kolay gelsin. Abi çok değişik, <laughs> onların hepsi değişik arkadaşlar, gerçekten değişik. Arkadaşlar buradan banka var, gördüğünüz gibi banka alabiliyor muyuz, ne yapabiliyoruz hiçbir fikrim yok. Banka hesabı alabiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi emin misin diyor, 7,5 milyon elmas diyor. Arkadaşlar 7,5 milyon elmasa hesap alabiliyoruz, banka hesabı, ama bizim 7,5 milyon elmasımız yok. Gördüğünüz gibi sadece 146 bincik var. Onu da katlamamız gerekiyor. Hızlı bir şekilde arkadaşlar ben Griffin çıkması için açmaya devam etmek istiyorum. Umarım Griffin çıkar arkadaşlar. Bu arada yeni hediyemizi açalım abi. Bize bir hediye daha gelmiş. Ne geldi abicim? Ne verdin bize bakalım hızlı bir şekilde. Elmas verdi arkadaşlar. Kaç elmas? Bize arkadaşlar 7,5 milyon elmas lazım. Yani gerçekten bize acil bir şekilde 7,5 milyon elmas lazım. Birkaç tane daha Griffin çıkarıp arkadaşlar Griffin'i golden yapmaya kesinleştirmek istiyorum ve Griffin'i gerçekten golden yapmak istiyorum açıkçası. Şöyle açmaya devam ediyoruz. Abicim ne olursun Griffin ver ya. Birkaç tane daha arkadaşlar umarım Griffin çıkartırım. Griffin çıkardıktan sonra gerçekten gidip golden yapmak ve neon'a çevirmek istiyorum hepsini arkadaşlar. Ama gördüğünüz gibi ya Gecko ya da fil veriyor bize arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Bunlarla idare edeceğiz. Çıkmaya devam edeceğiz. Abicim yeter artık, verme, ne olursun verme ya. Ne olursun Gecko verme, yeter ya. Bize klasiklerden verme, fil de verme. <laughs> Ne olursun verme abicim, yeter artık ya. Arkadaşlar görüyorsunuz. Ne verdin abicim? Gördüğünüz gibi yumurta prosu olduk arkadaşlar bu arada açmada. Jaack'i biliyorsunuz hemen hızlı bir şekilde açıyor. Abi şu Griffin gerçekten çok tatlı gözükmüyor mu? Sinirli olabilir ama gerçekten arkadaşlar şunun tipine bakar mısınız? Şu kuyruğuna falan çok güzel arkadaşlar gerçekten ya. Arkadaşlar görüyorsunuz yani, bir de bunun neon olduğunu düşünsenize. Böyle arkadaşlar fil çıkmaya devam ediyor. Acaba bizim şans arttırıcı... Abi şuna bakar mısınız arkadaşlar Gecko'lara? Gecko'lara kesinlikle golden yapıp sonra bence arkadaşlar neon'a çevirebileceğimizi düşünüyorum. Ama arkadaşlar burada bizim iksirlerimiz vardı. Biz iksirlerimizi kullanalım abi güzel bir şekilde. Şimdi nelerimiz var? Şansımızı artırabiliyoruz arkadaşlar. 20 dakika boyunca süper şans olabiliyoruz arkadaşlar. Ultra şansımızı da açıyorum. İkisini de açtım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yani bize şu an gerçekten çok şanslı olmamız gerekiyor ve bizim şansımız çok arttı arkadaşlar. Şu an bize evet şansımız artmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şansımız bayağı bir artmış. Bize verdiği gene fil veriyor abi. İki tanesini de kullandık. Yani şansımızı Artırdık derken verdi. Verdi arkadaşlar. Teşekkür ediyorum dostum. Vermen gerekiyordu yani. İki tane şans iksiri kullandık arkadaşlar dedikten sonra gene fil veriyor. Abicim iki tane iksir kullandım diyorum sana. İki tane iksir kullandım, karşılığı bu mu derken Griffin de veriyor arkadaşlar. <laughs> Gerçekten çok güzel. Bir tane fil veriyor, bir tane Griffin veriyor ki tekrar deyince aynı şey mi oluyor? Abi bir tane daha üst üste Griffin verdi. Arkadaşlar Griffin ne on yapacağım bak. Az kaldı, çok az kaldı. Ne olursun biraz daha. Ne olursun biraz daha. Acaba hepsini aynı anda kullanırsam ne olur arkadaşlar? Yani şansımız daha da çok katlanır mı diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi daha çok açmaya çalışıyorum. Daha bol bol açıyorum arkadaşlar. Paramız azaldı birazcık. Yani şansların hepsini kullanmasaydık keşke ama Gecko veriyor arkadaşlar. Bak dostum o kadar ben iksir kullandım burada. Ne olursun daha çok ver. Ne olursun ver abicim. Abi Gecko verip duruyor. Son bir tane daha açacağım bunun arkadaşlar. Sonra imposter çıksın istiyorum ve yanındaki yumurtadan açmaya çalışacağım. Abicim Griffin'e veriyorsun. Bir tane daha açacağım arkadaşlar Griffin verdiği için. Yani bununla da Griffin verme ihtimali olduğunu düşünüyorum. Çünkü iki tane iksir şey yaptık ama gördüğünüz gibi bize arkadaşlar fil vermeye devam ediyor. Şu imposter ver dostum gidelim. Imposter ver bize gidelim abi. Abicim verme şu yarasadan, verme dostum. Abi Griffin gerçekten çok havalı durmuyor mu sizce de arkadaşlar? Ne onun düşünüyorum. Ama dostum bak şans iksirlerini kullandık arkadaşlar yani ama bize bunları vermesin. Cidden bunları vermesin ya. Abi verme artık yarasa, ne olursun verme dostum ya. Arkadaşlar Imposter'dan bir tane daha verdi. Gördüğünüz gibi ben Imposter gerçekten neon yapmak istiyorum arkadaşlar ya. Çok güzel olmaz mı sizce de? Hem böyle değişik bir tipi var, hem üç kafalı falan. Gerçekten çok güzel gözüküyor arkadaşlar. O yüzden Imposter neon yapmak istiyorum açıkçası. Ama arkadaşlar görüyorsunuz ki bize vermiyor. Abicim ne olursun Imposter ver. Ne olursun Imposter ver ya. Açmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Yani hala bir tane Imposter dışında bir tane daha vermedi. Görüyorsunuz sürekli yarasa falan veriyor arkadaşlar. Yani en kötüsünden veriyor. Biz o kadar lucky yaptık arkadaşlar. Lucky iksirlerini kullandık ama arkadaşlar yok. Ve hala bize bundan veriyor abicim. İstemiyoruz ya. İstemiyorum yarasa. Ne olursun dostum bize doğru düzgün bir şey ver. Ne olursun. Paramız da bitmek üzere arkadaşlar. Görüyorsunuz az bir paramız kaldı. Ama hala ben bundan açıyorum arkadaşlar. Vereceğine inanıyorum ama vermiyor gerçekten. Dostum ne olursun ver artık ya. Arkadaşlar yarasa verdi. Son bir tane daha açacağım bundan. Yani gerçekten tüm paramı bunu harcamak istemiyorum. Veya bir tane daha imposter çıkana kadar bunu harcamaya devam edeceğim arkadaşlar. Çünkü çıkması gerekiyor artık. O kadar çok para verdik ki buraya. Abicim hadi ya, ne olursun ver abi. Ya ben iki tane arkadaşlar iksir kullandım, bunlar işe yaramıyor mu? Birisi söyleyebilir mi arkadaşlar? Yani gerçekten dolmuş arkadaşlar, hemen bunları da gidelim ve golden'a çevirelim. Ama arkadaşlar gerçekten ayıp bu oyuna. Yani o kadar abicim iksirlerimizi kullandık, şanslarımızı arttırdık arkadaşlar. Bir tane de değil birkaç tane iksir kullandım ve bize bu yapmamalıydı bence arkadaşlar. Hızlı bir şekilde gidelim buradan arkadaşlar. Golden'a çevirelim şimdi. Dostum öncelikle şu gökolar arkadaşlar görüyorsunuz. Bunların hepsini şanslarını arttıracağım. %88'e de çıkar artık yani. Hani çıksın. Olsun yani bir zahmet. Yani bir zahmet başarılı olsun arkadaşlar. Şöyle şu yarasaları da hızlı bir şekilde çevirelim abi. Maksimum %88 oluyor arkadaşlar zaten. Vermezse gerçekten ayıp olur. Bununla da verdi abicim. Çok güzel. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Şunların şanslarını katlayalım. %100 yaptık gördüğünüz gibi. Hepsini de bastım abi. Bize versin. Kesin bize versin. <laughs> Yani bununla da vermeseydi gerçekten çok değişik olurdu. Abicim şu griffinlerin hepsini yapmadık mı ya? %88 yaptık arkadaşlar şansını gördüğünüz gibi. Ne olur versin abicim.
Aa, oh be arkadaşlar. Griffin de bize golden verdi. Hemen hızlı bir şekilde Imposter'dan iki tane var arkadaşlar. Onları da yapabiliriz. Gecko'larımızı deneyelim. Ne olur olmayabilir arkadaşlar. Bu çok fazla olacağını düşünmüyordum. Bu da oldu. Bu da çok güzel oldu. Filmin hepsini bas abi bas. %200 yapalım arkadaşlar. Çünkü çok fazla fil verdi bildiğiniz gibi. Bu filleri de bir elden çıkartmamız gerekiyordu açıkçası. Filleri de çıkarttık abicim, çok güzel. Şu gecko'ların hepsini de arkadaşlar golden'a çevirelim hızlı bir şekilde. Bas abicim. Onları da bastık. Abi şu arkadaşlar Griffin'in bir dakika golden'ına bakar mısınız? Abi çok güzel gözükmüyor mu arkadaşlar şu Griffin gerçekten ya. Şöyle hızlı bir şekilde abicim. Şu hep arkadaşlar mutlu taş gerçekten çok garip bir pet. Ama o da pet arkadaşlar. Şöyle bir şekilde bir tane daha fili çevirelim arkadaşlar golden'a. Onu da fullledik gördüğünüz gibi. Gecko'ları deneyeceğim arkadaşlar. Olursa olur, olmasa da çok önemli değil gerçekten. Elimden çıksın istiyorum arkadaşlar. Bu da oldu. Abi neyi bassak oluyor, neyi bassak oluyor. Gerçekten çok şanslı arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi. Çünkü zaten şansımızı arttırdık gördüğünüz gibi. Olması gerekiyordu ki olmadı arkadaşlar. Elimizde bir Griffin kaldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunların hepsi arkadaşlar golden oldu gördüğünüz üzere. Her şeyimiz neredeyse golden. Hızlı bir şekilde girelim abicim buradan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 8500'de elması aldık buradan arkadaşlar hızlı bir şekilde. Burada bakalım neler açtık. Daha bir sürü açmamız gereken pet var arkadaşlar. Çok daha fazla pet açmamız gerekiyor. Hızlı bir şekilde girelim ve abicim yumurta açmaya devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar bunlardan açmaya devam edeceğim. Yani ben bu 3 kafalıdan istiyorum arkadaşlar. Bu imposter'dan istiyorum ve onu golden'la çevirip yani gerçekten renkli yapmak istiyorum. Neon'a çevirmek istiyorum. Umarım neon olur arkadaşlar. Çok istiyorum ama arkadaşlar yarası verip duruyor. Abicim yarası istemiyorum. Yeter ama artık gerçekten çok fazla verdin ya. Gerçekten çok fazla verdim. Abicim yeterli, ne olursun yeter artık. Arkadaşlar görüyorsunuz çok fazla bize. Ya abicim ben o kadar şans iksiri kullandım arkadaşlar. Yani gerçekten inanılmaz bir oyun ya. Arkadaşlar sonunda gördüğünüz gibi verdi bize imposter. Yani uzun süre açmaya çalıştık. Abi ne garip petler var. Arkadaşlar adama bakar mısınız? Abicim ne bu böyle? Oha abi anime karakteri gibi. Arkadaşlar şu adamın karakterine bakar mısınız? Gerçekten çok değişik arkadaşlar. Abi. Arkadaşlar şu adamın pet çok güzel değil mi ya? Adamın adını Zeus katmış arkadaşlar. Abi gerçekten çok güzel bir petmiş o ya. Baya baya güzel arkadaşlar. Acaba nereden aldı onu ya? Gerçekten çok merak ediyorum arkadaşlar. Nereden aldığını belirtmek istiyorsanız siz de yorum yapmayı unutmayın abi. Burada da görüyorsunuz çok pahalı petler var arkadaşlar. Bunları da alacağız. Hızlı bir şekilde gelelim abicim buraya. Dostum sen hangi petten açıyorsun? Adamların arkadaşlar kostümleri gerçekten çok güzel. Gördüğünüz gibi bizim 10k paramız kalmış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sadece 10.000 coinsimiz kalmış. Bakalım bizim nelerimiz golden arkadaşlar. Gidelim ve neon yapmaya çalışalım. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde giderken de ayaküstü para kasalım. Gidip neon yapmaya çalışacağım arkadaşlar ben bizim petlerimizi. Sonra da videoyu sonlandırırız. Hızlı bir şekilde gidelim abi. Şöyle giderken de arkadaşlar çok fazla para ihtiyacımız var şu anda. Arkadaşlar bu arada yorumlarda belirtirseniz eğer isterseniz Pet Simulator X'in devamını getirdim arkadaşlar ve bu sefer şu gördüğünüz coinsler çok daha fazla olur be arkadaşlar. O zaman İstediğiniz her şeyi açarız. Yani gerçekten çok manyak olur ve bayağı bir coins kasarım arkadaşlar. O zaman tüm petlerimizi neon yaparız ve gerçekten çok garip petler yaparız derken burada her şeyimizi arttırmışız zaten derken sadece daha fazla diamond çıkmasını da maxlayalım arkadaşlar. 16K paramız, 16K diamond'ımız kaldı ama hiç olsun, hiç sorun değil. Her şeyi kasarım arkadaşlar. Dediğim gibi istiyorsanız like ve yorum yapmayı unutmayın diyelim ve şuradan da kasmaya devam edelim arkadaşlar. Şimdi geldik buraya. Umarım neon yapabiliriz abi. Umarım. Sadece tek yapmak istedim arkadaşlar, neon olsun. Gerçekten başka bir isteğim yok. Şöyle biz burada bunları yaparken bizim petlerde bakalım ne kadar hızlı kasıyor. Abi bayağı hızlı kasıyorlar. Şuna bakar mısın? <laughs> Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar burası neon yapma yeri değil ya. Burada arkadaşlar gidelim ve neon yapma yeri şurada sanırım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde <laughs> neon yapalım artık. Gerçekten tek amacım arkadaşlar şu petlerimizi neon yapmak. Çünkü gerçekten o zaman çok güzel gözüküyorlar yani. Bayağı güzel gözüküyorlar. O yüzden hızlı bir şekilde neon yapmaya gideceğim. Siz burada kazın abi. Oo, burada şu sandıkları arkadaşlar dediğim gibi buraların her yerini açabiliriz. İstiyorsanız dediğim gibi yorumlarda belirtmeniz yeterli sadece. Gelip burada arkadaşlar neon yapalım. Sonuna geldik. Bakalım neyimiz var abicim. Neyi katlayabiliriz arkadaşlar? Gördüğünüz gibi Orange Gecko'yu katlayabiliriz arkadaşlar. Şöyle 3 tane var. %47 şansımız var. Ya deneyeceğim arkadaşlar. Umarım olur. Gerçekten çok fazla olması istiyorum. Şansımızı artırmışken olsun. Abi hayır ya. Hayır ya arkadaşlar. Yani elimizde ne kadar gecko varsa hepsine bastım. Bir tane sadece onu görmemişim. Onu da bassaydık gerçekten çok güzel olacaktı. Yani görüyorsunuz arkadaşlar. Başka bir şey basamıyoruz ne yazık ki. Neyse arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. Yani gördüğünüz gibi hepsini neon çeviremesem de en azından golden yaptım diye yumurta açtık. Ve size kodları gösterdim. Dediğim gibi arkadaşlar çok fazla coins harcamalı video istiyorsanız yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Kendinize bakın diyorum. Kanalıma abone olup like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize bakın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın.
Back to the past, Samurai Jack. Jack, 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 Jack. Watch out. Jack, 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 Jack.